Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Pedodonti Anabilim Dalı'ndan doktor öğretim üyesi Zeynep Öztürk. Bizim 3 yıldır süregelen yine Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nin Bolu İl Sağlık Müdürlüğü ve Bolu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün imzalamış olduğu proje kapsamında 3 yıldır devam eden bir okul tarama sürecimiz var. Bu taramayı biz ilkokul kısmında gerçekleştiriyoruz. Mutlu Dişler Projesi, projemizin adı. Bu kapsamda ilkokul öğrencilerinde bu yıl ikinci sınıflarda taramalarımızı gerçekleştirdik. Dental muayenelerini yaptık çocukların. Bu kapsamda 2009 öğrencimizi taradık bu yıl. 1734 tanesinin hem fakültemize hem de Ağız Diş Sağlığı Merkezi'ne yönlendirmesini yaptık. Çünkü sorunlar tespit ettik. Bu kapsamda hem diş çürüklerini, tedavi ihtiyaçlarını değerlendiriyoruz ve sorun tespit ettiğimizde yönlendirmelerini sağlıyoruz. Aynı zamanda çocukların ağız diş sağlığı bakımında farkındalıklarını oluşturmakta birincil hedefimiz.
Doktor öğretim üyesi Aybüke Sena Atasever İşler. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Ortodonti Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. Şu anda Bolu ilimiz ve merkez ilçelerimizde orta öğretim kurumlarında ortodontik diş taramaları yapıyoruz. Ortodontik tedaviler aslında her yaşta yapılabilse de özellikle iskeletsel problemlerin teşhisi ve tedavisi erken yaşlarda olması gerekir. Bu durumda bizim başarı şansımız artar. Biz ortaokul ayağını biz yapıyoruz. İlkokul grubunu ise başka bölümdeki öğretim üyesi hocamız yapıyor. Biz işte dişlerde ne kadar çürük var, periodontal sağlık, bunlardan ziyade ortodontik maloklüzyon var mı, yok mu, iskeletsel bir problem var mı, çenede bir daralma ya da kayma var mı, ya da çenenin daha fazla büyümesi, normalden fazla büyümesi var mı, bunları tespit ediyoruz. O yüzden de daimi dişlenme 12 yaşında başladığı için bizim yaş grubumuz biraz daha büyük çocuklar. O yüzden orta öğretime biz hizmet veriyoruz.
Fatih Demir, Gazipaşa İlkokulu Okul Müdürüyüm. Öncelikle Bolu Mutlu Dişler Projesi kapsamında okulumuzda ikinci sınıf öğrencilerimizi Öğrencilerimize tarama gerçekleştirildi. Tüm öğrencilerimiz hemen hemen bu projenin içerisindeler. Yapılan tarama sonucunda ağız ve diş sağlığı açısından problemli olan öğrencilerimiz hem diş hastanesine hem de üniversitemizin ilgili polikliniğine sevk alıyorlar. Hem bu anlamda bu proje kapsamında olduğu için, taramalar gerçekleştiği için öncelik de sağlanıyor. Okul ortamında değerlendirirsek öğrencilerimiz belki de ilk defa bir diş hekimiyle karşılaşan öğrencilerimiz var. Bunlarda diş hekimine karşı oluşan o korku okul ortamında karşılaştığı için bir nebze giderilmiş oluyor. Öğrencilerimiz hem yanlış bildiği diş fırçalama teknikleri anlamında ya da sayısında kendilerinde bir gelişim sağlıyorlar.
Var ama 1-2 milim yazabilirsin. 2-3 yaz, üstte 2-3 yaz, alta 1-2 yaz. Biraz tamam. Evet.
Doğru fırçalayacağız, tamam mı? Bir böyle, böyle, sonra böyle, böyle. Sonra üstler bittikten sonra altlara geçeceğiz, tamam mı? Sonra bak gene diş etimiz burada görüyoruz. Pembe yer bizim diş etimiz, tamam mı? Oradan yukarı doğru fırçalayacağız. Oradan yukarı doğru fırçalayacağız, tamam mı fıstıklar? Bakın buradan da yukarı doğru fırçalayacağız. Günde kaç kere fırçalayacağız? 2. Evet. Fırçalamazsak ne olur? Çürür. Evet. Çürürse ne olur? Evet. Ağrımaması için ne yapacağız? Dişlerimizi fırçalayacağız. Aferin size.